Türk ekonomisinden memnun musunuz?
Eh fena değil. Emeklilik ama idare ediyor.
altmış beş yaş üstü için
altmış beş yaş üstü benim, altmış dokuz yaşındayım.
toplu <laughs> top taşıma ücretlerine zam gelecek konuşuluyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Toplu taşıma beni ilgilendirmez ki, ben ben
Toplu taşıma ücretli olacakmış. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
altmış beş yaşında.
Evet.
Olmaz. Yakında Türkiye kartı çıkacak. Türkiye'nin her vilayetinde arabaya binebileceğiz.
Araç kullanıyor musunuz?
Tabii.
Araç vergilerine biliyorsunuz iki yeni vergi daha eklendi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
İki tane daha istese veririm devlet. Çünkü o, o para güzel bir yere gidecek. Deprem bölgesine gidecek.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Merkez.
Melikgazi.
Hunat Mahallesi.
Melikgazi.
Koca Sinan.
Kocasinan Belediye Başkanı nasıl buluyorsunuz? Yaptığı faaliyetlerden memnun musunuz?
Çok güzel. Ben cami dernek başkanıyım. Bir telefonla geldi, camimizi güzelce restore etti, gitti, tertemiz yaptı.
Peki ne gibi yenilikler görmek istersiniz belediye tarafından başka?
Başka ne gibi yani, belediye kendi projesi var. Kendi şeyi kadar, yani e, imkanı kadar yatırım yapıyor.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel. Çalışmaları güzel.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Ne düşünüyorsunuz?
Gidişat gayet iyi. Türkiye'den daha kötü olan ülkeler var.
Örnek verir misiniz?
Avrupa yüzde on bir enflasyon var. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri hiç bu kadar enflasyon olmadı.
Avrupa bizi kıskanıyor diyorlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Öyle de demagojiye girmem. Avrupa'nın kimsenin kimsenin kıskandığı yok.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Talas.
Talas Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz? Yaptığı faaliyetlerden memnun musunuz?
Şu ana kadar bir şikayetim yok. En azından çöp konusunda.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
İki yıldan beri oturuyorum. Pek bir şikayetim yok.
Araç kullanıyor musunuz?
Evet.
Biliyorsunuz araç vergilerine iki yeni vergi daha eklendi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Türkiye'de vergiyi almazlarsa hiçbir zaman için e, düzen olmaz. Mecbur vergiyi alacak. Vergi almadıktan sonra vergi alacak ama düzenli dağıtım olacak.
Teşekkür ederiz.
Ben
Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi özellikle Tayyip Erdoğan'a verdiğim oy için pişmanım.
Neden?
Neden biliyor musun? Şimdi bir tavuk dürüm alayım dedim, yetmiş beş T L. Bir benzin alak diyor, gaz alak diyor. Ha hu diyorlar, otuz bin lira, otuz beş bin lira yani. Kayseri, Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti batağa gidiyor. Emekliye zam veriyorum dedi. Asgari ücrete zam veriyorum dedi. üç lira verdi. on lira aldı. Keşke, bak keşke diyorum. Keşke Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu özellikle çıkıp da bas bas bağırıp Selahattin'i bırakacağım. Hello cello. Zaten Muhsin Yazıcıoğlu gider. Muhsin ya, bunu yayınlayacağım mı kardeşim? Ama yayınla bak. Hakkımı helal etmem.
Yayınlanacak.
Benim oyum Muhsin Yazıcıoğlu'na Tayyip'ten önce. Çünkü Bir Türkiye'de baktık verilecek adam yok. Tuttuk Tayyip Erdoğan'a verdik. Yazıklar olsun. Nesin beni Kayseri'de bulsun. Buldusun. Yazıklar olsun.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben şu anda Kayseri Melikgazi'deyim.
Melikgazi Belediye Başkanı nasıl buluyorsunuz? Yaptığı faaliyetlerden memnun musunuz?
Yaptıkları yardımlardan yardım, yardım yapıyorlar, tamam, memnunum. Ondan neden yapıyor biliyor musun? Şimdi bir balığa, balığa yem atmazsan oltaya düşmez. Şimdi yem atıyorlar. Yardım yapıyor diyorlar. Şimdi denizi biliyorsun. Denize oltanın ucuna oltanın ucuna yem takmazsan balık gelmez. Balık gelmez.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşünüyorum abi ki?
Türkiye'mizin hakkında mı?
Ülke ekonomisi hakkında.
Ülke ekonomisi yani şey mi? Ee, ne gibi?
Ülke ekonomisi işte abi. Memnun musun gidişattan?
Hiçbir şeyden memnun değilim. Şu anda bak hastayım, kimse yardımcı olmuyor. Sağ olun.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Sarız, tarım.
Sarız Belediye Başkanı nasıl buluyorsunuz? Yaptığı faaliyetlerden memnun musunuz?
Baki Bayrak'tan çok memnunuz.
Peki ne gibi yenilikler görmek istersiniz başka?
Ülkeye daha iyi bir katkı sağlamak için e, yani bilmiyorum, her şey çok pahalı oldu şu anda.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra en çok şikayet ettiğiniz şey nedir?
En çok şikayet ettiğim şey yakıt.
Araç kullanıyorsunuz. Kullanmıyor.
Onların sayesinde her şey, yakıt pahalanınca bütün ürünler pahalanıyor. Zam geliyor her şeye.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz?
Hiç şey bulmuyorum.
Peki ne görmek istersiniz belediye tarafından? Nelerden faydalanmak istersiniz? Ne yararlanmak istersiniz?
Vallahi benim ev e, Eskişehir bağlarında oturuyorum mesela. Otobüs durağına yirmi otuz kilometre yok, e, bir buçuk iki kilometre yürüyorum. O yüzden ulaşım istiyoruz yani.
Peki çok teşekkür ederim. Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gayet iyi. Gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü herhangi bir yere gittiğimizde A V M'lere otopark sıkıntısı bulamıyoruz. E, bu otopark sıkıntımız var. Yani marketlere gidiyoruz, kuyruklar, kafelere gidiyoruz, boş yer bulamıyoruz. Millet diyor ki paramız yok. Ama insanın parası olmazsa keyfi ihtiyaçları harcama yapmaz diye düşünüyorum. Örneğin hadi market keyfi ihtiyaç değil ama kafeler gibi. Ben gayet iyi olduğunu düşünüyorum.
Peki şu yapılan son zamlarda e, bir şikayet ettiğiniz ürün var mı?
Evcil hayvan ürünleri çok e, yükseldi. Ama işte gülü seven dikenine katlanır derler ya. Aynı şekilde.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melikgazi'deyim.
Melikgazi Belediye Başkanı nasıl buluyorsunuz? Yaptığı faaliyetlerden memnun musunuz?
Ay çok memnunum. Gerçekten çok memnunum. Gerçekten çok ilgili.
Peki ne gibi yenilikler görmek istersiniz başka?
Başka ne yenilikler? Ee, mesela Melikgazi'de hiç kütüphane yok. Yani kütüphane yok dediğim yedi yirmi dört bir açık kütüphane yok. Yani biz öğrenciyiz. Ben öğrenciyim. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi okuyorum. En azından evime yakın bir yedi yirmi dört kütüphane olması güzel olurdu aynı semtimde.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
Gayet iyi. Mesela ben Burdur'da okuyorum. Burdur'da böyle imkanlarımız yok. Yani Burdur'a gidiyorum köy gibi, buraya geliyorum. Diyorum ki medenileştim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ekonomisi iyi gitmiyor. Kötüye gidiyor hep.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra en çok şikayet ettiğiniz ürün nedir?
Vallahi yiyecekler mesela bugün gidiyorsan beş liraysa yarın on lira, on beş lira. Böyle çekirgenin zıpladığı gibi zam zıplıyor. Nasıl denk, nasıl yetişecek buna zamlara, değil mi?
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben Kayseri'nin burada yaşıyorum. <laughs>
Hangi belediyeye bağlısınız?
Ha, Esentepe.
Belediye?
Belediye Kocasinan.
Kocasinan Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz? Yaptığı faaliyetlerden memnun musunuz?
Bir şey belediyede memnunum canım maşallah. Belediyenin memnunum. Ya bizim burada pahalılık çok. Niye? Bak mesela bizim e, teyzemin e, kızı Belçika'da. Orada ne diyorlar biliyor musun? Zamlar böyle gıdım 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 ilerliyormuş. Bizim burada diyor mu çekirdek, çekirge sıçrar gibi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yaptığı faaliyetlerden memnun musunuz?
Ha, belediyede memnunum çok şükür. Ha, memnunum.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Başarılı.
İnsanların yavaş yavaş unuttuğu şey nedir?
Unuttuğu şey. Din. Din, dini unuturlar. Ahlakı unutuyorlar. Ee,
Hangi bölgeden geldiniz Avrupa'nın?
Stuttgart, Almanya Stuttgart. Almanya, Stuttgart.
Almanya sen, sizce Türkiye'yi kıskanıyor mu?
Almanca, Almanya Türkiye'yi kıskanıyor mu? İyi bir soru. Almanya Türkiye'yi kıskanmıyordur. Kıskanmıyor, kıskanmıyor.
Peki Kayseri'yi nasıl buldunuz?
Kayseri güzel. Her sene geliyoruz. Her sene zaten ben Yozgatlıyım. Yozgat. Her sene geliyoruz buraya. Memleketimiz.
Kayseri'de sizce ne eksik? Ne olmasını isterdiniz? Ne görmek isterdiniz Kayseri'de?
Oo, ne görmek? Vallahi eksik bir şey göremedim. Yani tramvaylar falan var. Ulaşım çok güzel. Şahsen güzel. Kayseri güzel.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.